Evet arkadaşlar, herkese selam. Uzun zamandır Süper Kadın'ın malikanesine gelmemiştik.
E açık öyle.
Süper Kadın, YouTube'dan kazandığımız parayı kanser hastalarına bağış yapıyoruz artık.
Ben hastayım. Ben beni ve bana.
Sen hasta değilsin.
Ben hastayım.
Evet. Evet arkadaşlar. Biz Süper Kadın ne yapıyorsunuz ya?
Fidan diktik.
Maşallah subhanallah.
Fidan diktik.
Nereye diktin buraya?
Ha, şey bak ne bağlı. Gelmez de.
Anneannem de beni de ya. Şey dikelim gelelim diye.
Fidan e, dikin gelin o zaman. Baktım dikin gelin kurum çürümesin. Dikeceğiz.
Bunlar ne?
Ne fidan pesken.
Feslikene.
Hı. Yolu verdim işte anneannem yolu verdim de aldı gitti.
Ked... Hmm, maşallah subhanallah.
Çürümesin. Al.
Yağmur yağacak ya.
Annezime.
Şimdi bugün biraz da.
Ya hadi dikin gelin o zaman. Dikin gelin ondan kere oturalım hadi.
Tamam.
Ben onu sulayacağım.
Biraz duralım. Bu kedi ne böyle sırnaşıyor maşallah ya.
Çok pisinde ya. Öyle. Yüz alıyor şimdi.
Şşt.
Dayak gülü.
<laughs> Evet dostlar. Aslan gibi oturdu buraya ya maşallah, şuna bak.
Beni bekliyor. Her şey beni bekliyor. Her şey.
Neden?
Seviyor. Sevdi.
Evet dostlar. Kedi iyice sırnaştı. Benim morallerim bu çok bozuk ya.
Hadi bak.
Fidanlarım kuruyor ya. Su vermiyor.
Ha?
Kaç haftadır su bekliyoruz.
Suyu.
Sizin işler nasıl abi? İyisin inşallah. Bir öpüşelim, gel elini öpeyim. Elini öpmedik abi.
Benim değil.
Hmm.
Buyurun.
Tütüncüle diktiği için su yoktur.
Ha. Öyle olmuşsa tütün önemlinden. Kedi öte gitti ya, bu da öpecek herhalde.
<laughs> Öptür elini.
Ha ha ha. Ha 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 öp öp ha. Bu da öpüyor işte böyle. Bu da böyle.
Bu nereden buldun yine ne?
Ha. Hepsi de yolda. Yolda. Atılan beni buluyor. Atılan beni buluyor.
Evsizlere.
Ha. Öksüzler yurdu burası.
Öksüzler yurdu.
Ha, öksüzler bakıma ihtiyacı olan boru geliyor.
E senin de bakım ihtiyacın var.
Ben bakım ihtiyacım var da. Ben nereye gideceğim bilmeyin. Ben kim bak. Hadi ver kız, nereye gitti bu su?
Akmaz abi, su yok, ben sen de veren.
Aa, var bizim suyumuz var.
Evet dostlar.
Bak geleceğim buraya.
Nereden bakıp geleceğim?
Ta diname şey.
Nesine bakıyorum onun?
Hiç çok akma şey olmuş. Ben sen öyle o kadar kaldırayım bunu. Yeter değil. Hor sulayıverin. Hadi.
Evet dostlar.
Gelmez bak. Aha. Bir gün hiç ben gitmedim. Bir de domuzlar görmüyor.
Kim var orada?
Hayvanlar var. Ben yedim.
Bu büyük olan şey mi? Bu büyük olan neydi? Evet dostlar, süper kadının koyunsu. Keçiler, koyunlar. Hepsi maşallah subhanallah. Hemen möleyiyor. Buradan geliyor su. Buradan akıyor. Çıkmamış da. Buradan damlıyor yalnız. Evet sevgili dostlar. Buradan da akmış, oradan da akmış abi. Geldi mi? Azaltan mı? İyi mi? Ha? Bir tık daha azalt diye. Aynı yere geldik ya baba. Akışına bırakam. Ha? <laughs> Abi. İyi mi? İyi mi? Süper kadın. Açan mı? He?
Geldi herhalde. Evet dostlar. Bizi bu videoda izleyen sevgili dostlar, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz dostlar. Şuradaki ineğin adını unuttum. Şimdi aklım Kardelen, Kardelen. Kar delip gelmiş. Kardelen! Kardelen! Bu kardelen mi? Bu kardelen mi? Öbürkü? Yağmur. Kardelen. Nasılsın? Akışına bırakamam sevgilim. O benim tatlı çiçeğim. Ç -ç -ç.
Gel balına. Anneanne dikkat gelen dediyse.
Sen de gel.
Ben ne edeceğim gari?
E, gezer geliriz.
E ben bunu sulayacağım baksana.
E tamam, bitsin beş dakikada gideriz.
Ben o zaman çoğaltmamız lazım hani suya. Ha?
Şimdi ne?
Bu biber bunların ecindeki ver.
Şimdi ha?
Ee, emin de su yakında işi olmaz, sulanmaz. Tez açık ağız sal dedim ben sana hemen su, yavaş suluyor.
Ha. E, birazdan yağmur yağacak ya.
Su gel o zaman hep. Anneanne ne?
Sen böyle biberlerini dikiyorsun ya.
Ee,
Bu sene buraya mı yaptın şeylerini?
evet.
Üstünü kapatacak mısın sonra?
Üstünü kapadım. Bir şey olsun ben. Büyüsün.
Ee, yağmur çok yağarsa zarar vermez mi?
Ee, ona zarar verirse örteriz. E, toluya da zarar verir zaten. Ne gibi kel oldu.
<laughs>
Kel ol bak sen nasıl çıkıyor.
Tolu yağda.
Evet oluyor. Evet sulandı. Bu böyle olmaz şey olur hani.
Nasıl ekiyorsunuz? Dikiyorsunuz?
Aha, böyle dik vereyim.
Parmağınızı, baş parmağınızla.
Evet, baş parmağımızı dikiyoruz.
Siz süper kadın mısınız?
Evet. Evet. Açık yardım et bana.
Sizi Dalaman'dan izlemeye geldiler, görüyorsunuz.
Evet.
Muğla'dan selam söylüyorlar.
Aleyküm selam diyoruz. Herkes öpüyoruz ya. Biz de.
Siz...
Öpülmedikler bile öpüp bakayım.
Ya nereden çıkmış bunlar? Çaklan çıklar. Anne ne diyor?
Burası ha?
Sen adam olur.
He?
Sen hadim olur.
Hadi oluverdim.
Neden?
Moralim çok bozuk ya.
Neden?
Fidanlar kuruyor ya. Su vermiyor ağzına. Şimdi bir şey diyeceğim olmayacak.
Ceviz. Döviz. Ekmek yedim derdi.
Yiyemedim. Kaça kadar yemek orada?
Şu diyeseydim şimdi biter o.
Bitsin ya.
Ha?
Yemek dedin nedir ya? Bir ekmek bir soğan.
Ee, açık desek anne ne?
Akışına bırakamam sevgilim. O benim tatlı çiçeğim.
Ee, anne ne diyor?
Sizin burada... Onlar bugün ekmek edeceklerdi ama bir şeyler yapacaklardı.
Ee, ee,
Korucukta.
ee. Sen yarın mı gideceksin?
Ne zaman gidelim?
Ne bileyim lan? Ne zaman gideceksin?
Moralim bozuk.
Hadi oğlum dikik gelecekseniz dikin gelin anneannemin tez.
Su yok ama.
Ee, su, su, su yok mu hiç?
Suyu sonra verebilir miyiz?
E şimdi sularından dikili mi?
Ya anneannem dikelim diyor.
E bakın gar hadi.
Sence?
Ben su, su neden yok? Hiç yok mu? Sütüncüler mi çıksa alsak?
O tütüncülerin var ya.
Bir, bir, bir kara salsan aynı böyle.
Tütüncüler size sesleniyor tütüncüler. Kul hakkına giriyorsunuz. İnsanları zehirliyorsunuz. Haberiniz olsun. Tütüncülüğü bırakın artık.
Ha bak o şekeri. Dikecekseniz dikin gelin de tütüne. Şey, yağmur yağacak ben. Ben bak dikeceğim, sulayacağım, sulayacağım.
Hmm. E sadece bunu mu sulayacaksın?
Aa, inde gargla ne? Gidin gargla.
Onları dikecek mi?
Aa,
E sulanmış onlar.
aa, o yeni.
He?
Niye gittim ben dün açmıştık.
E benimki, benimkini sulanca deniyor, yağmur yağdı diyorsunuz ya. Şimdi kurudu mesela.
E sergin dibinde yaşlı toprak var. Neden dibin toprak mı hani?
Bak kardeş bak sen dibe dikiyorsun. Benimki seninkinden daha üstte kökü.
Bak ben nasıl nasıl ben gidecek olsam, gidecek olsam bunlar ne?
İşte e peki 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 duvardan mı alacağız?
Bilmiyorum ne haber.
Dikenden mi alacağız? Şeyi fidan parasını.
Sonra
Öyle cevap veriyorlar ama.
Sonra ben bir şey sormayın. Ben
Evet dostlar, herkes işine geldiği gibi.
ne hortumu ötkeyi kovdum.
Ayağın çamur olur. Öteki yolda gitler. Yanar yani.
Akışına bırakamam sen gelin. İnsanlar şey suluyor, biz sisteme kayıt para veriyoruz ama sulayamayız ya. Dünyanın işi böyle işte ya. Adaletine tükürdüğümün dünyası. Neyse, Allah bir yerlerden çıkarır. Hakkımızı alırız inşallah. Süper kadın buraya bir şeyler dikmiş, soğan. Oraya bak, bakla. Her yere bir şey dikiyor maşallah ya. Çok çalışıyor ya. Şuna bakın. Akışına bırakamam seni. O benim tatlı çiçeğim. Kimse yok mu evde? Ha, İsmet?
Oğlum dikeceğim. Ben
Ha, geliriz ya. Hava kötü bak. Bu havada nasıl dikeceksin abi?
E, ıhı beğendik. Sesin güzel. Hemen kediye bak nasıl yatıyor. Yatağhane.
Hani? Kim?
Kedi zevkinden.
<laughs> Sizin bu evde bir sen yatmaya.
Ötket beni işli adam. Oğlum fidanın için gezme. Karıklar bozulacak. Ule. Seni ben sulayayım bak. Ba başkası öldü. Herkes öldü, bir ben var.
Helva dağıttılar mı?
Nerede?
Ölmüş ya.
Hadi yarak ye.
<laughs>
Hadi hadi.
Evet dostlar, süper kadın çok cimridir.
Şekerim tansiyonu çıkardılar.
Ne tansiyonu?
Ben tansiyon şeker hastası.
Var ha.
Evet.
Oraya bak.
Hadi hadi benim hadi çabuk sulanıyor hadi. Çok şu azalsın zaten.
Evet dostlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Biz işliyiz şu anda. Bizi aramayın gari.
Açıveren mi suyu?
E, açtım gari. Çok açmış. Yavaş sulan. Gül sulan. Kıvırcık geçiyor. Bir sen sever misin oraya?
Hmm.
Sen verir güzel.
Selam söyle buradan Dalaman'a hadi.
Selam.
A- aradılar mı seni?
Aramadım. Ara lan canım, ara dur.
Evet dostlar.
Evet arkadaşlar. Bizi iz- bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Öpüldünüz. Öpüldünüz.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Süper kadın ve ben.
İş sahasında. İş sahasında. Bay bay. Öpüyorum size. Hepinizi seviyorum.
Allah'a emanet olun dostlar.
Allah'a emanet olun. Benim şapkı ters geliyor bak şu anda. Rüzgar bir yandan, soğuk bir yandan üşüdüm. Fidan diktim.
Soğuk oldu ya bir anda değil mi?
Ha, o anda soğuk oldu. Üşüdüm bak onu bak.
Kış geri geldi.
Geç ver gel.
Ayaz gelecekmiş Mayıs'ta.
He.
Don.
Abo.
Öyle, öyle okudum ben haberde.
İklim değişti, iklim değişti.
Denizde.
İklim değişti aga.
Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Süper kadın ve malikanesinden kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Görüşürüz. Bay bay.